Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İkram Çeşmelerinde İşçilik ve Malzeme Dahil Olmak Üzere Çorba Pişirme, Dağıtma ve Sonrası Hizmet Satın Alım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize altı istekli teklif vermiştir. Asum Yemek A Ş teklifi beş milyon iki yüz doksan sekiz bin Türk Lirası. Teminat durumu uygun. Kuzey Catering Organizasyon Hizmetleri A Ş teklifi yedi milyon üç yüz iki bin Türk Lirası. Teminatı uygun. Tilmen Temizlik, Nakliyat, Gıda, Tekstil ve Yemek Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifi yedi milyon üç yüz yirmi dokuz bin, teminatı uygun. Acıoğlu Pizza Yemek ve İkram Organizasyonu Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifi yedi milyon üç yüz kırk bir bin Türk Lirası. Teminat durumu uygun. A R C Kurumsal Personel Hizmetleri A Ş teklifi dört milyon yedi yüz otuz yedi bin Türk Lirası. Teminat durumu uygun. Ersan Yemek ve Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifi beş milyon dokuz yüz doksan yedi bin Türk Lirası. Teminat durumu uygun. Böylelikle altı isteklinin de teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İhalemize ait yaklaşık maliyet tutarı yedi milyon beş yüz doksan dokuz bin Türk Lirasıdır. İhaleye katılımınız için teşekkür ediyoruz.